Hacı
Hacı Koca dedenin evi. Şimdi Mina Hala oturuyor.
Orada fotoğraf vurursan öyle kardeş biraz sonra evi pek çekemeyeceksin.
Niye?
Çünkü arkada traktör geliyor. Ya. Orayı fotoğraf çek lan kardeş. Ben de sigara baksana ya.
Burası Mustafa Demir'in, Demirci Ali'lerde Mustafa Demir'in evi.
Künye sayıyorum ya.
Gün battı. Aşağı mahalleye gideceğiz.
Burası öyle demirin evi.
Burası şöyle Demir'in evi.
Kendi hala kapıda oturur. Arkadan gelen araba.
Yayladan gelen araba Haley amca.
Selamın var mı?
Selam yolluyor musun İstanbul'dakilere?
Selamun aleyküm. Hatta çok selam söyle. Çekinme.
Çektim çektim.
Ulan Yusuf, ay Yusuf.
Teker teker say Tuncay. Önüme geç. Şu evleri teker teker say sahiplerini.
Çalışıyor musun sen?
Çalışıyor şu an. Söyle. Şu sıradan
Evet.
söyle yazıyor. Yahu göç, önüme geç, önüme geç.
Ama arka tarafta duruyorsun.
Önüme geç. Şuraya geç, şuraya.
İlerleyelim kurban.
Şurası ta. Göster. Şurası.
Tatmin abi yani. Orası ve burası bak. Burada Sadık Saygın ev.
Ha.
Bu taraf Sadık Saygın.
Ha?
Bu taraf Sadık Saygın ev.
Ha, onların evi.
Sen buradan kapının ön tarafını net çek.
Camiden sonrakileri say. Bak tekrar çekmek istemiyorum.
Hangi öbür tarafı mı bu tarafı mı?
Bu tarafı. Say.
Bu taraf şu İbo dayıların evi.
Ha.
Akyol'du değil mi?
Ha.
İbrahim Akyol. Burası Fatih Aydın.
Evet.
Bu tarafa geçersen burası Kamil dayıların evi.
Ha ha. Ondan sonra o sacılı yer Zekeriya dayıgilin evi.
Ağır.
Zekeriya Akbulak.
Ha.
Zekeriya Akbulak. Camiye kadar bu kadar. Öteki zaten.
Ben de
Daha ne yapıyorsun?
Ne?
evveli girmiştim gireceğim ya vallahi.
Var mıydı? Ha.
Kamil amcaların evi.
Yarın gidip aramanı fazla şey götürdüm.
Ne?
Tapu işlerini falan ayarladım.
Mecit amca nasılsın?
Tapu işlerini götürdüm.
Nereden böyle?
Bakalım böyle.
He, şeydi.
Yayladan mı?
Ne diyeceğim? Oradan dükkanda al o evveli.
Nevzat'ın oğlu. Nevzat'ın oğlu.
Ha, onun evveli.
Ya.
Bir kutu ayarlamıştık.
Hoş bulduk.
Öbür dosyalar da götür öyle diyor.
Şu karşıda Şeygil'in evi. Şurası Zekeriya Dayıgil'in evi.
Onlar içine koymak için.
Ve aşağı mahallenin camisi.
Aldım.
Koyacak yoksa bakalım oraya şöyle kalsın diyor.
Gün battı.
Aldım şey bizde de o var görev.
Burası İbrahim Akyol'un hayatı.
Sabah sabahın var mı?
Bazı yer.
Halay Balcı'nın, Ümmet Balcı'nın, Umut Balcı'nın evi. Gün battı.
Evet.
Bu orada kim oturuyor?
Şey diyorum abi.
Ha orası şey gün ya, Kazım dayı ya.
Ha, bunlar eski İbrahim Kallı diye bir yaşlı amcanın dükkanı ve atölyesiydi.
Ha. İbrahim Çaklar'da.
Burası, şu karşısı Allah verdi dayının evi.
Allah söyledi. Arkası Taptuk amcalar.
Ondan sonraki şey işte Sağlık Ocağı gözüküyor uzaktan.
Bu taraf Bakçı dayı, Mahmut dayı.
Şurası Bahçalı dayıların, Mahmut dayıların evi.
Burası Cengiz Eniştelerin hayat.
Şurası Cengiz Kaya'nın evi.
Hayat değil. Arkası.
Cengiz Aktaş'ın evi. Şu uzaktan Karakuzu gözüküyor.
Neler çıktı?
Baba.